Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün işçilere baskı altına alma çabasıyla ilgili bir video yapıyorum arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. İşçiler artık baskı altına alınarak yönetilemez, bunu bilsinler. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Öz Sağlık İş Sendikası'nın İstanbul Birnoğlu Şube Başkanlığı seçimi yapıldı. Şimdi bu seçimde olan ve gerçekten ne sendikaya ne bir kamu müdürüne ne de işçilerin karşısında, işçilerin yanında, işçileri sıkı sıkıya tutması gereken kişilere yakışmamış bir kongre olmuştur. Yalnız bu söyleyeceklerimi, bu okuyacaklarımı da arkadaşlar ben kendim uydurmuyorum. Direkt Öz Sağlık İş Sendikası'nın kendi yapmış olduğu açıklama ve teşekkür metnini sizlere okuyacağım. Ve burada yanlış olan şeylerin ne olduğunu da sizlere söyleyeceğim. Ve buna Öz Sağlık İş Sendikamızın İstanbul Birnoğlu Şube Başkanlığı seçime tarihe geçti diye gururlanarak bir başlık atmışlar arkadaşlar. Bu zaten kongre başlarken, bu şube başkanlığı başlarken zaten hep eksiklerle başladı. Ne oldu? Yasal sürecin, yani delege listesinin panoda durması gereken yasal süreç beklenmedi. Panoya asıldı, fotoğraf çekildi. Delegeler kendi adamlarından seçildi. Bir sürü olay olmuşken bir de ondan sonra bu kongreye katılmış olan kişilerin bazı isimlerini sizlere söyleyeceğim. Ve bunun ne kadar yanlış olduğunu bütün işçiler görecek ve bu kadar yanlış olmasına rağmen bir de gururlanarak seçim tarihe geçti diye başlık atıyor arkadaşlar. Ve şunu da söylüyorum, beni tanıyorsunuz. Benim herhangi bir sendikaya yakınlığım ya da uzaklığım olmaz. Ben her zaman dediğim gibi biz işçiyiz abi. Önemli olan biziz, sendikalar değil. Yani bana da şunu söylemeyin. Sakın da böyle bir şey düşünmeyin. Ben bu sendikaya böyle karşıyım da bunun haberlerini yapıyorum diye bir şey yok. Ben burada yaptığım toplu sözleşmelerde başka sendikaların yapmış olduğu kötü toplu sözleşmelerde eleştiriyorum. Hiçbir sendika bizim babamızın oğlunun sendikası değildir. Ama sendika yanlış yapmaması gereken bir yerdir. Şimdi arkadaşların tarihe geçti diye not aldığı yazıya bir bakalım arkadaşlar. Şubemizin birinci olan genel kurulunu genel başkanımız ve yönetim kurulunun teşrifleri, delegasyon ve misafirlerimizin katılımıyla gerçekleştirdik. Sendikamızın kurulduğu günden itibaren ilk şubesi olarak tarihe geçmenin mutluluğunu birlikte yaşadık. Üyelerimize hizmet etme yolunda bizleri layık gören Genel Başkanım Devlet Sert'e teşekkür ediyorum. Buraya kadar bir problem yok arkadaşlar. Problem şimdi başlıyor. Hep beraber sizler de kendiniz de fikrinizi, yorumunuzu belirtirsiniz arkadaşlar.
Genel kurulumuza katılarak veya çelenk, çiçek göndererek bizleri onurlandıran Öz Petrol İş Sendikası Genel Başkanı Kudret Örgel, Genel Başkan Yardımcısı Uğur Evkuran, Enerji İş Sendikası Genel Başkanı Mahmut Altınsoy, Öle İş Sendikası Genel Başkanı Vedat Böke, Hak İş Konfederasyonu İstanbul İl Başkanı Mustafa Şişman, Sağlık Sen İstanbul Şube Başkanları ve Yardımcıları Zafer Caner, Murat Ergül, Ahmet Sağlamdemir, Özçelik İş Sendikası Şube Başkanları Ahmet Çolak ve Hasan Şam, Hizmet İş Sendikası Şube Başkanları ve Yardımcıları Mustafa Canpolat, Emrullah Aslan, Ahmet Şimşek, Ahmet Göktürk, Abdülkadir Ayhan, Ramazan Aygün, Öz Orman İş Sendikası Bölge Başkanı Muhammed Küçük, Öz Taşıma İş Sendikası Şube Başkanı Sevgili Yasin, Öz Finan İş Sendikası Avrupa Şube Başkanı Mümin Evren, Özgüven Sen İl ve Bölge Başkanları Hüseyin İpek, Serdal Özkul, Öz Sağlık İş Sendikamızın İstanbul Şube Başkanları Erdem Dinç, Ergin Balekoğlu, Temel Yazıcı, Tekirdağ Şube Başkanı Elif Sağlam, Edirne Şube Başkanı Emre Promet, Yalova İl Başkanı Emre Melek, Kocaeli Şube Başkanı Sedat Balkan, Kırklareli İl Başkanı İbrahim Arı. Şimdi arkadaşlar buraya kadar bir problem yok. Buradan sonrası gerçekten işçileri ne kadar baskı altına aldıkları ve artık sendika işçinin özgür tercihi ile seçim yapması gereken ve işçinin haklarını savunması gereken bir yuvadır arkadaşlar bizler için. Şimdi burada katılan diğer isimlere baktığımızda olayın ne kadar kötü olduğunu buradan anlayacağız. Çünkü burada katılan kişiler direkt işçilere baskı yapabilecek amirler, müdürler, il müdürleri. Bu müdürlerin, bu amirlerin herhangi bir sendikanın kongresine katılıyor demek şu mesajı verir: bizler bu sendikanın yanındayız, işçiler de buna üye olsun. Yani bir baskı, bir korku ortamı oluşturur arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdür Yardımcısı Abdullah Atmaca. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdür Yardımcısı diyor arkadaşlar. Yani oradaki, o ildeki bütün işçiler bu ismin orada olduğunu, bu fotoğrafı gördüğü zaman ister istemez baskı ve korku hissederek bu sendikaya yönelecekler. Bence bu kongrede bu sendikanın yetkiye az kala bir baskı oluşturmaya çalıştığını düşünüyorum arkadaşlar. Çekmeköy SHM Müdürü Ozan Berktaş.
Tenzile Erdoğan, Çekom Müdürü Hasan Salim. Ataşehir ADSM Müdürü Suat Delibaşı. FSM EHAH Müdür Yardımcısı Erhan Başyiğit'e çok teşekkür ediyorum demiş. Arkadaşlar, bunlar kurum müdürü. Bunlar herhangi bir sendikacı değil. Bunlar direkt işçilere baskı yapabilecek işçilerin amirleri konumundaki kurum müdürleri. Bunların bir sendikaya taraf olduğunu göstermek, o kongreye gitmek, orada fotoğraf vermek, isminin oradan geçirmesi demek, oradaki işçilerin artık bir tercih şansının kalmadığı anlamına geliyor ve direkt buraya üye olmak zorunda olduklarını hissediyorlar. Bu da işçileri korku ve baskı göstererek sendikada tutma çabalarına girerler arkadaşlar. Hadi sendikalar bunu yapıyor diyelim. Bu müdürlerimizin neden burada işi var? Bu sendikalarla ne işi var? Sonuçta bunlar işçi sendikası, kurum müdürleri de işveren. Neden bunların kongresinde, neden bu kadar yakın? Bunları sorgulamak lazım arkadaşlar. Ve burada buradaki isimlerin dışında da isimler de vardı arkadaşlar. Hatta onlarla ilgili soruşturmalar da başlamıştı. Yalnız o şube, hangi şubenin kongresinin tam olduğunu hatırlamadığım için bu şubede miydi, diğer şubede miydi net emin olamadığım için ona dipnot geçiyorum arkadaşlar. Beni sendikamıza şube başkanı olarak seçen değerli delegasyonumuza, bizleri güçlü kılan temsilcilerimize, varlığı ile güç ve özgüven veren, yanımızda duran Genel Başkanım Devlet Sert'e ve Genel Yönetim Kurulu üyelerimiz Mustafa Özüpek, Süleyman Doğan, Tuğba Gülpembelioğlu, Yavuz Aksanoğlu gibi gibi teşekkür ederiz diye gidiyor arkadaşlar. Burada teşekkürlerine devam ediyorlar. Burada bu kongrelerde zaten delegasyonlara teşekkür ediyorum diyor ya. Ya hangi delegasyona teşekkür ediyorsunuz? Ben çok merak ediyorum. Zaten sizin kendiniz herhangi bir seçim yapmadan kendi adamlarınızı yerleştirdiğiniz delegeler bunlar zaten. Yani burada ne oldu? Kendi kendinizi başkan seçtiniz ve işçileri de oraya alabilmek için resmen kurum il müdürlerini, müdür yardımcılarını oraya getirterek resmen baskı ortamı oluşturdunuz. Bu hangi sendika olursa olsun, ne olursa olsun, isimler fark etmez. İşçiye bu zulmü yapan herkesin ben karşısında olurum arkadaşlar. Bu konuda da inşallah devlet büyüklerimiz bir el atar. Bu şube başkanlığından sonra İstanbul'da da değerli arkadaşlarımız, değerli abilerimizin de bir tepkileri oldu. Onlarla da ilgili video yapacağım. Şimdilik bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.